Evet efendim, günümüzde de sık sık duyduğumuz açık ocaklar buralar oluyor. Çobanköy sınırları içerisinde bulunan açık ocaklarından bir tanesini. Evet, öncelikle bulunduğumuz yer hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bulunduğumuz yer Bersel eski tabiriyle, şu anda Tavşanlı Madencilik.
Evet.
Mevki olarak Sarıyer mevki olarak geçiyor.
Hı hı.
Çobanköy hudutları içinde.
Evet. Peki kaç işçi çalışmakta şu anda açık ocakta?
Vallahi şu anda biz çift vardiya çalışıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 100'ü aşkın işçi var.
100'ü aşkın işçi var.
Evet.
Peki bu koskoca dağların bu zirveye kadar getirilmesinde en büyük emeği neler çekiyor acaba?
Makine, araba parkı.
Evet.
Evet.
Peki bir anlatır mısınız? Kömürün en tepeden en aşağı gelinceye kadar bulunmasına kadar geçen safhada neler yapılıyor? Bu konuda
Öncelikle degabaj. İşte tarlanın alımı var. Tarla alımından sonra degabaj.
Evet.
Degabaj bittikten sonra kömüre ulaşıyoruz.
Evet.
Kömür de kademe kademe kömür çıkıyor burada.
Hı hı.
Önce sontajla kömürü buluyoruz burada.
Evet.
Sontaj yapıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 50 metre falan iniyoruz.
Evet. Oldukça zaten yüksek gözüküyor şu anda. Biz burada küçücük kalmışız.
Evet, tabii.
Oldukça bir safha kaydetmişiz.
Derinlik var yani.
Ve peki kömürün buradan pazarlanması nerelere yapılıyor?
Pazarlaması Akşehir, Afyon, Uşak.
Bu gibi yerlere yapılıyor.
Evet.
Peki kömürler sınıf sınıf mı oluyor yoksa hepsi aynı kalitede?
Yok, sınıf sınıf kömür var burada.
Peki bunu nasıl ayırt edebiliyorsunuz?
Sontajla ayırt ediyoruz biz zaten. Sontaj, önceden sontaj vuruyoruz.
Evet.
Bu sontaj bize, sontaj neticesinde kömürün kaç santim olduğunu sontajla biliyoruz.
Evet. Peki günde ne kadarlık bir kömür çıkartışı yapıyorsunuz?
Vallahi o gelen müşteriye bağlı.
Siz müşteriye göre mi buradan kömür?
Tabii müşteriye göre.
Normalde?
Yani normalde 30 araba, 40 araba çıkarız yani.
Normalde 30-40 araba. Bir araba ne kadar alıyor?
Vallahi şu anda tonaj var.
Tonaj olarak ne kadar alıyor?
Tonaj var. 15 ton.
15 ton alıyor.
15 ton.
Bu da 40-50 araba desek bayağı bir fazla kömür çıkartışı yapıyor.
Evet. Çıkıyor. Ya işte müşterinin gelişine göre kömür satışı oluyor.
Evet, peki çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Size burada çalışıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi köyümüz için büyük bir işte gelir kaynağı olan bir yer.
Evet.
Köyümüzün yarısı burada çalışmaktadır. Biz de burada çalışıyoruz, şoförlük yapıyoruz. Memnunuz işimizden. Şirket bizden memnun, biz şirketten memnunuz.
Peki ne zamandan beri çalışıyorsunuz burada?
Ben aşağı yukarı 2 senedir falan burada çalışmaktayım.
2 seneden beri burada çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki ortalama bir rakam verin sadece sorduğum soruya. 2 seneden beri buradan ne kadar bir kömür nakliyeti yapmışsınızdır?
Şimdi ben kömür nakliyeciliği yapmıyorum. Ben burada şirkete çalışmaktayım.
Evet.
Şoför olarak çalışmaktayım.
Peki ne kadarlık kömür taşımışsınızdır?
Bakın ben kömür taşımıyorum buradan. Aylıkla ücretli olarak çalışıyorum buradan.
Harfiyatta çalışıyor.
Harfiyatta çalışıyorum.
Harfiyatta çalışıyorsunuz şoför.
Evet.
Ha, tamam oldu.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Onları şu arkadaşlara sorabiliriz. Kömür çeken arkadaşlara tavşan, evet. Şu görmüş olduğunuz traktörler Tavşanlı'ya kömür götürmektedir.
Evet.
Bu arkadaşlar bilirler yani.
Onlar bilir. Peki. Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Köyünüzün yarısı burada çalışıyor.
Vallahi şimdi yarısı burada çalışıyor da ileriye dönük bu şirket sahibinin mesela bizim arazimiz şu anda tükenmekte yani.
Evet.
Yok olmakta. Bu Yusuf Atasoy'un ve başka gelen şirketlerin bizim köye ileriye dönük bir yatırım yapmasını bekliyoruz. Yani en azından şu köye bir yakınlarına bir tuğla fabrikası olsun. Mesela bizim bir ileride arazimiz kalmadığı zaman bize bir gelir getirecek bir iş sahası açılmasını istiyoruz köylü olarak yani.
Evet.